Merhaba arkadaşlar, Mayıs ayı zen açılımınız için buradayız. Aynı anda Mayıs ayı genel açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan balık burcu dostlarımızın Mayıs ayı zen açılımı enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Belirleyici enerjimiz, dirençler, içsel sorumluluk seviyen, sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu, korkular, yapman gereken en akıllıca eylem ve varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Şimdi genel açılımınızdan geliyorum buraya. Orada da zaten artık bir şeyleri geride bırakarak bir düze çıkış, özgürleşme ve bolluk bereket yolculuğunda olduğunuzu gördük. Şimdi burada belirli alanlara nokta atışı tespitlerle yaklaşıyor olacağız ki sizin o işte düze çıkış armağanları ve mucizeleri açılış yolculuğunuzda yolunuza, yolculuğunuza, oluşunuza şuurla baktığınız bir an olacak ki güzelliklere rahatça ilerleyebilirsiniz. Şimdi genel açılımınızda 2'yi gördük. Burada 3'ü görüyoruz. Yani karar verdim, yola çıktım enerjisini gördük. Tutku, cesaret, iletişimcilik, sosyallik, girişimcilik, eylem gücüyle, yaşama gücü, yaşama sevinciyle dolu bir yolculuğu başlatmak üzere olduğunuzu, başlatmanız gerektiğini gördük. Şimdi burada ne görüyoruz? Burada ise artık yola çık ve yola çıktıktan sonra sana ulaşacak armağanlar ve mucizelerle ilgili odaklı ol, itimatlı ol. Güzelliklere odaklan, güzelliklere inan. Attığım adımların sonuçlarını görmeye başladım, bin şükür kartı bu. Demek ki attığım adımların sonuçlarını görebilirim. Bin şükür demen gerekiyor. İtimat problemin var muhtemelen bir yol ve yolculukla ilgili. Gidebilir miyim, adım atabilir miyim, adım atarsam güzellikleri ve armağanları görebilir miyim? Ya gelirse, ya gelmezse, ya çıkmazsa, ya dönmezse. Bunlardan özgürleşmen gereken bir döngü belli. Neden? Dirençlerine bakıyoruz. Esnek bir zihinle bir başlangıç zihniyetine direniyorsun. Yola çıkmaya direniyorsun. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Her zaman yeniden başlayabilirim Mottosuyla, amatör ruhla, bilgiye, bakın şimdi burası esnek bir zihin dediğimizde fikirlere, ilhama, çözümlere, daha önce yürümediğin yollardan yürümeye, daha önce tanımadığın insanlarla tanışmaya, daha önce öğrenmediğin bir şeyler öğrenmeye, işte efendim sosyal medya, teknoloji, medya araçları gibi yenilikçi, özgürlükçü tutumlarla kullanabileceğimiz alanlara açılmaya, yani bütün bunlara direnç gösteriyorsun burada. Tamam mı? Dolayısıyla bir yolculuk, çok güçlü bir şekilde bir yolculuğu sabote ettiğini burada görüyoruz. Bakın şimdi burada ne var? İçsel sorumluluk seviyen, yola çık diyor sistem. Yola çık. Her zaman sıfırdan başlayabilirim. Bakın şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Genel açılımınızda farklı bir deste kullandım. Orada zaten bunu gördük. Buraya ulaşabilirsin. Burada ne var? Kendi kendine yeten, madden ve manen kendi kendine yeten, kendi bolluk bereketini her anlamda inşa etmiş bir varoluş var burada. Buraya ulaşman son derece mümkün. Lütfen gidip izleyin genel açılımınızı. Burada ne görüyoruz? Burada işte buraya ulaşmanın başlangıç zihniyetini görüyoruz. Burada ne görüyorsun? Tavus kuşu. Burada ne görüyorsun? Tavus kuşu. Şimdi tavus kuşu başını dik tut, kuyruğunu aç, yola çıkmaya hazır ol diyen hayvan arketipidir. Parla, kendi ışığında parla, yeteneklerine güven, kaynaklarına güven, kendine güven, özgüvenle, sükunetle, kararlı, azimli ve disiplinli bir şekilde bir yolculuğa manen ve zihnen hazırlanma zamanı senin için. Bu içsel sorumluluk seviyen, bunu geliştir. Çünkü buradan adım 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 ilerledikçe bak burada tavus kuşu kuyruğunu açmış, başı dik. Artık özgüvenlisin, parlıyorsun burada zaten. Peki burada ne var? Sükunet içerisinde kabul etmen gereken mevzu. Yola çıkman gerekiyor. Bu mesajın sahibi dostlarımız. Yüreğinin götürdüğü yere gitme zamanı. Bunu sükunet içerisinde kabul et. Hedefin, vizyonun, amacını yüreğinle belirle. Yüreğinin sesi nedir, şarkısı nedir, sözü nedir? O saf istekleri, arzuları, amaçları nelerdir? Onlara uygun bir şekilde akıcı duygularla, umutla, inançla, keyifle ilerleme zamanı. Burada işte sabotajcı zihin yok, sahtekar zihin yok, egonun hileli sesleri yok. Burada tamamen yürek bilgeliğiyle hareket ediyorsun. Etmen gerekiyor, bunu kabul etmen gerekiyor. Burada bir yol neyse, yolculuk neyse, bir amaç, bir hedef, bir vizyon, bir kariyer, bir şeylerle ilgili duruyorsunuz belli ki. Ve kaygılarınız bölümünde üstelik ben hep böyle bir sarmalın içinde oyalandım, bir türlü gitmem gereken yolda olamadım, daima işte kendimi kandırdığım, kendimi oyaladığım bir zihinsel oluşta sıkışıp kalacak mıyım? Burası sahtekar zihin.
Burası senin üşenmene, ertelemene, vazgeçmene, oyalanmana sebep olan zihin. Kendi zihninden korkuyorsun, kendi zihnini iyileştirmen gerekiyor burada. Yapman gereken en akıllıca eylem. Topluluğunla buluşman gerekiyor. Duyguların canlı olsun. Yaşamdaki sahip olduğun bütün nimetlerine, içsel potansiyelin, yeteneklerin, anlamların, değerlerin, bütün güzelliklere, dış dünyadaki bütün nimetlere şükret. Teşekkür et. Burası duygusal canlılık. Ama aynı zamanda belli ki bir topluluğun var. Genel açılımında da gördük. Bakın gidip izleyin. Burada işte. Burada. Demek ki yani aynı ruh dilini konuştuğun, aynı ilgi alanlarına sahip olduğun, bir ruhsal beslenme zincirini çok dengeli bir şekilde deneyimlediğin bir toplulukla buluşman gerekiyor. Bu senin yapman gereken en akıllıca eylem. Kapattın mı kendini? Alakasız topluluklarla zaman mı kaybediyorsun? Depresif misin? Bir an önce eyleme geçeceksin. Eyleme geçeceksin demişken varman gereken yeni farkındalık seviyesi. Arkadaşlar artık dışa dönük, girişimci, sosyal, iletişimci ve kesinlikle yaratıcı zeka, yaratıcı eylem gücü, hareketlilik, canlılık, içsel tutku, heves, coşku, motivasyon, bütün bunların çalışması gerekiyor artık alanda. Hepsi bize ait bolluk bereket alanlarıdır bunların. Sahipleniriz ya da boşlarız. Yani kabul ederiz, içselleştiririz ya da elimizin tersiyle iteriz. Hareketlilik, canlılık dolu kıpır kıpır bir döngü seni bekliyor burada. Bunun farkındalık seviyesinde olman gerekiyor yalnız. İnanmıyorsun bir şeylere. İnançla hareket etmiyorsun. Tutkunu yitiriyorsun. Bir amacın var belki ama tutku olmadığı sürece, motivasyon olmadığı sürece amaç yere yapışır, ulaşmaz kolektife, muhataplarına. Burada bunları anlamak gereken bir döngü. Bu mesajın sahibi Balık burcu dostlarıma olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı Mayıs ayı enerjilerini de, destekleyici enerjilerini de sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Lütfen bir tane daha alacağım. Artık değişim dönüşüm zamanı ve artık az önce saydığım her şey alanda titreşmeli. Canlı duygular, yaşama gücü, yaşama sevinci, bireysel irade, bireysel ışık. Bakın burada o sağlık, yani olması gereken yaşamsal sağlık var burada. Sadece bedensel sağlık değil, titreşimin güçlü burada. Bu sebepten Ama aksi takdirde ışığın sönüyor, duyguların cansız oluyor, hareketsizleşiyorsun, ağırlaşıyorsun, zaman kaybediyorsun, huzursuzluk, tedirginlik hissediyorsun. Artık değişim, dönüşüm zamanı. Dönüş, değiş diyor sistem. Seni aşağı çeken, yavaşlatan alışkanlıkların, oluş biçimlerin nelerdir? Ya da döngü, olay, insan, şu bu neyse bir şeyleri artık bakın arkadaşlar. Deri değiştirme zamanı. Yani ve değişime direnmeyin lütfen. Her zaman söylüyorum, bir bireyin değişime direnmesi bir bebeğin ana rahminden çıkmaya direnmesine benzer. Boğulursun orada. Yani burada resmen çık diyor sistem. Çık, o yumurtadan çık. Dünyaya açılma zamanı senin için. Meselenin özeti bu. Seviyorum sizi. Bir dahaki zen açılımınızla buluşmak üzere.